Satayım.
Agalar Otomotiv kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Sezer. Tarık.
Ben Tarık.
Oğlum sen bir dur ya. Ben Sezer. Tarık Agam'la bugün Peugeot 3008 aracı inceleyeceğiz. Kendi öncelikle kendi fikirlerimizden bahsedeceğiz araç hakkında. Tarık sence araç nasıl duruyor?
Kanka bence araç önden baktığım zaman böyle bir çitayı andırıyor yani. Çita gibi duruyor araba. Baksana şurada çitanın dişleri gibi yandan iniyor zaten.
Ya gerçekten Peugeot olarak kozmetik olarak çok dış aksam bakımından çok müthiş bir araç.
Mükemmel bir araç.
SUV zaten ayrı bir güzellik katıyor. Hani e, aracın renk tonu olsun hani şuradaki güzel krom çıtalar falan hani buradaki led farlar çok güzel.
Gidişatı, aerodinamiği falan çok iyi.
Bunları çok saçma oldu dur.
Ya ne anlatıyorsun be abla gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Aracın ortalama yakıt tüketimi 4.2 şehir içi pardon özür dilerim 4.2 şehir dışı 5.5 de şehir içi yakıt şeki şehir içi 4.2 şehir dışı.
Şehir dışı. 5.5 şehir dışı.
Aracın yakıt ortalaması ortalama 4.5 litre. Şehir içinde 4.2 yakıyor. Şehir dışında 5 bak hep karıştırdın ya.
5.5.
Hayır şehir dışı daha az yakar.
Bak şehir içi.
Kabul edilemez bir rezilliktir.
Şehir içi 5.5 yakıyor.
Aracın
Şehir dışı 5.7 yakıyor.
Bak kesmeyeyim kanka bizim zaten hani biz bak biz böyle atalım bunu ya.
Kanka Allah aşkına. Yani.
Biz böyle atalım bunu ya.
E, net ağırlığı 1429 kilo araç. E, biraz ağır, ağır bir araç bence bana bana göre.
Ama yol tutuşu mükemmel. Neyin anlatalım abi?
E,
Bu aracı anlatmaya gerek yok ki ya. Şimdi
e, 0-100 hızlanması
Ledleri metleri bir şey yok mu abi?
abicim baksana ben mi, ben mi anlatayım? Baksana şuradaki kordona.
aracın
Gel. Gel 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 gel. Gel. Ne var burada?
LED.
Ne var burada?
Ne ledi kardeşim bu?
Bak. De bokunu çıkarma ama. Floresan. Oğlum çok güzel bir yapısı var.
Floresan
Bakma arabanın. Bak gel.
gaz lambasıyla yapmışlar.
Kardeşim bu led ne fark ediyor?
Abi görüşün senin ya. Artık zaten her araçta olan şey bunlar. Hani bu araçta hani sana bir şey söyleyeyim. Normal bir far taksa 2 milyon lira ortalama bu arabanın ederi. 2 milyon lira verir misin? Ben olsam vermem. Yani bunlar artık standart yani e, fabrika çıkışı böyle. Yani anahtarsız giriş var tüm araçlarda. E şimdi baktığın zaman burada sinyalleri zaten bunun burada. Normalde hani çoğu arabada çamurluk kısmında oluyor. Artık buralarda oluyor. Şimdi baktığın zaman iç kozmetiğine, arabanın iç kozmetiğine bir çek Hamza. Bak öbür taraftan geliyorum. Sen bir çek Hamza. Şimdi sen diyeceksin ki bu aracı övüyorsun da hiç mi bu araçta kötü bir şey yok? Var. Abi bak ben ortalama 1.83 85 kiloyum. Şimdi baktığın zaman aracın gerçekten su olmasına ama çok dar bir araç. Aracı dar yapmışlar. E ama baktığın zaman kozmetiğine direksiyon, gösterge, iç ekran falan çok güzel bir araç. Hele hele vites benim ben en çok sevdiğim Peugeot'larda bu kısmı çeker misin? Bu kısım. Peugeot'larda en çok sevdiğim kısım bu kısımdır.
Uçak gibi duruyor değil mi kanka?
Yani gerçekten aynen öyle. Bir hani Lamborghini arabasına biniyormuşsun gibi şey yapıyor. Sadece burada
Ne? Yok amma.
Lamborghini yazmıyor bu arabada. E zaten cam tavan. Ekstra sunrooflu. Hani aracın sıfırdan yüzesi ortalama 11 saniye bu araçlarda su olduğu için ama gerçekten yol tutuşu konforu da çok sağlam bir araç. Ekstra olarak şerit takibimiz var.
Şerit takip. Hız sabitleyici.
Hız sabitleyicimiz var.
Yani benim eksi olarak tek söyleyebileceğim nokta e, aracın burada oturduğunda şu e, saat kısmı. Zaten bununla söyleyen çok kişi var. Şikayetçi bu konuda.
Ya kadranı göremiyorsun.
Kadranından yolu göremiyorsun, önünü göremiyorsun.
Kadranı göremiyorsun.
Bunu biraz daha alçatıp daha da görüş açısını genişletebilirler.
Niye biraz yüksekte mi kalıyor?
Bence. Yüksekte kalıyor. Oturduğun zaman mesela baktığında e, yolu tam detaylı göremiyorsun.
Ama şimdi şimdi ben böyle aracı benim
Saat önüne geliyor.
Tasarımsal olarak
tasarımsal olarak bak.
Tasarımsal olarak.
sınıfta kalıyor.
Şimdi bu
Yani bunu aslında daha önceki modellerinde de söylediler. Şikayet ettiler yani Peugeot ile ilgili. Ama bunu hala değiştirmiyorlar. Hala inatla 2023-2024 modellerinde de devam ediyor. Bunu niye daha aş- aşağı almıyorlar ki? Ben anlamadım yani.
Kardeşim koskoca Peugeot'u eleştiriyoruz burada.
Ha.
yani koskoca PC eleştiriyoruz.
Eleştiriyoruz abi. Niye eleştirmeyelim abi? Ama haklıyız yani.
Şöyle söyleyeyim.
Bu baksana.
Kullanmak var kullanmak. Şimdi arabayı böyle kullanan insanlar gerçekten göremiyor.
Konfor yani. Ha.
Hani
Yani.
Mesela sen.
ben ben zaten arabayı çoğunlukla yatarak kullanan bir insanım.
Mesela. Yani.
Ama şimdi normal bir kişi mesela benim babam arabayı böyle kullanır. İki elle tutar. Şu anda da ben önümü görebiliyorum.
<laughs>
Ben sadece örnek veriyorum şu delik bak arabayı çalıştırdığımızda şimdi karşıdan ben aracın şeyini göremiyorum. Kadranı kısmını. Ben kadran kısmını görmek istiyorum.
Tam şurası geliyor kanka.
Burası olmadığı için aynen.
Tam direksiyon kısmı geliyor. Şurası.
Yani bu açıdan kötü. Onu size söyleyeyim.
Evet.
Arka aksama geçelim. Şimdi ben bindim.
Ondan sonra
Nereye gidiyorum? Nereye gideyim? Bodrum'a gideyim mi? Şoför Tarık. Bak arkası daha geniş bu arabanın.
<laughs> bence bence ışıkları da buraya koyabilirlermiş.
Arkası daha geniş. Bak şimdi burası mesela güzel bir ışıklandırma sistemi yapmışlar.
Orayı değil de. Oraya niye koymuş ki? Buraya
Hani örnek veriyorum.
Orayı değil de şu kenarlara koyabilirlermiş kanka mesela. Ben ben olsam kenara koyardım mesela.
Bunları yanmıyor mu?
Oraya değil. Ben burada oturuyor olsam arkaya.
Kenara niye koyamıyor sence?
Sen kimsin Tarık?
Kanka sağa sola. Ben Tarık Özkan.
Niye koyamıyor şimdi?
<laughs>
Niye? Peugeot bu arabayı mühendis düşünmemiş.
Kanka Allah aşkına oraya bak.
Bak bunların arası boş. Burada sunroof var.
Hayır hayır. Şuraya oturdun. Arkaya mı gitmek daha mantıklı, sağa sola mı gitmek daha mantıklı kardeşim?
Güzel kardeşim bir sakin olalım.
Bir bak bir yak ışığı. Yolda gidiyorsun şu an. Işığı bir yakmaya dener misin kardeşim?
Bu arabanın airbag'leri airbag'leri nerede?
Tamam ışığı yakmaya bir dene. Nerede?
Tavan airbag'leri var burada. Buraya ışık koyamazsın.
Lan koyunca ne oluyor? Işık mı kırılıyor?
Kanka airbag altına herhangi bir işlem yapamazsın.
Kardeşim airbag nerede o arabanın? Bak bakayım orada var mı?
Tavan airbag'leri.
Evet
Nerede?
Burada tavan
Sezer Bey bu
Tam nerede?
airbag'leri var. Bu aracın burada tavan air Eminim bunların
Tam nerede? Emin misin?
bunu yorumlara yöneltebilirsin.
tavan airbag'leri var.
Bunu yoruma yönelt.
Ya yorumlara yönlendirelim abi.
Sizce burada mı olmalı, kenarda mı olmalı arkadaşlar?
Şimdi bak çek şuradan alttan bir açı al.
Gerçekten yorumlayın yani.
Alttan bir açı al.
Normal çekeriz onu.
Buraya çek fark etmiyor. Yani şimdi buradaki tavan ışığının Peugeot yani Peugeot'dan Peugeot ortalama belki 50-60 yıllık bir firma yani. Peugeot yapıyor yani.
Hep gömmeyelim. Şey, e, biraz da övelim. E, soğutucu dolap da koymuşlar buraya. E, uzun yolda içeceklerinizi buraya koyup soğuk bir şekilde tüketebilirsiniz arkadaşlar.
Tabii ıslak mendil var orada şu an.
Islak mendil var burada.
O da soğutsun.
Yani bu da araç yeni olduğu için.
O da soğutması lazım. E şimdi baktığın zaman arabanın içerisine bak abi. Bak burada USB girişlerimiz var. E burada 12 voltluk bir çakmaklığımız var.
Aynen.
E klimamızı buradan kendimiz ayarlayabiliyoruz.
Bu neymiş lan?
Hani şimdi baktığın zaman hani ekspertiz raporlarımız falan bunları geç. Şimdi buraya bardaklık koymuş adam.
12 voltluk çıkış var bak burada.
Konfor rahat mı konfor?
Abi benim için konfor rahat. Zaten bak deri işlemeli koltuk. Benim için koltuk şeyler rahat.
Kanka benim takıldığım tek nokta şu gösterge. Onun haricinde bu arabada hiçbir eksik yok. Araç çok güzel. Ee, şu, şu olayı çözdüklerinde ben bu araçtan almayı düşünürüm.
Şimdi eee, şu baktığımız zaman kadranda bir sıkıntı var.
Onun haricinde bir şey yok. Bence yani.
Hani bunlar tabii ki de Peugeot bunu böyle üretiyor, böyle devam ediyor. Bu Peugeot'un çoğu arabasında, böyle kadranlı arabasında hepsinde var. E şimdi baktığınız zaman e, alçak bir araba su olmasına rağmen. E şimdi burada da şimdi Tarık'ın takıldığı nokta. Burada neymiş? Buraya elimizi niye sokacakmışız? Burada niye şey yokmuş da.
Oraya aynen. Orayı niye yapmamışlar mesela?
Şimdi mesela bak. E sen bunu koyduğuna şükret.
Ha.
Tofaş'ta var mı bu?
Mesela. <laughs> Kardeşim Tofaş'ta Tofaş'ta bu araba bir mi ya?
Doğan'da var ama. Doğan Selex'te var. Çok bağırıyorsun ya.
2024 Allah aşkına manyak mısın ya?
Alsın aynı böyle tartışır.
Dayı ben
Tofaş'ta Tofaş'ta bu araba bir mi kanka?
Bak ekstra ben sana bir kötülüğünü söyleyeyim mi?
Adam buraya bunu koymak çok maliyetli yani anladın
Çek şurayı. Kapı
Ya
mı?
kapı içini çek.
hayır Tarık her şeyi bıraktık da orada ipi mi kaldı?
Ha. Kanka. E, Kanka o lazım ama bir şey. O ben nasıl alacağım orada?
Kapı içini çek.
Elimi mi koyacağım oraya?
Bunlar belli bir kilometre, belli bir yıldan sonra bunlar yıpranır. Bunlar kötü olmuş. Tasarım olarak görüntü bakımından çok iyi. Ama güzel duruyor.
Niye güzel durmuyor mu?
Bak görüntü bakımından çok iyi ama ilerleyen süreçte sana masraf açacak. Bu araç budur yani.
O iki eksikten hariç aracın e, şuraları falan efsane yapmışlar. Döşemeleri. Ben aşırı beğendim. E, torpidoya bakalım abi. Torpido biraz dar. Çok küçük yapmışlar. Bak bu da üçüncü. Üçüncü eksi. Eksi puan yedi benden Peugeot. Üçüncü eksi puanım. E, 2024 araç. Araç 2024. Anasını satayım şuna bak. Elektrikliyi artık koyun kardeşim şu arabaya ya. Ya sen 3800 üretiyorsun 2024 model.
Hamza.
2024 yılında yaşıyorsun hala elektrikliyi koymamışsın. Bu indirip kaldırma geri yaslamaya baksana kanka. Bunu koy kanka. Bu Allura paket yani. Dolu bir paket yani.
Hamza.
Bunu koy elektrikliyi bunu. Bunu niye bu şekilde yapıyorsun? Nerede kaldın lan?
Hamza bagajı gösterelim.
Neredesin?
Bagajı gösterelim.
Oğlum ne işin var orada senin ya?
Bagajı gösterelim.
Şşş. Ne yapıyorsun orada? He?
Kaç litreydi bunun bagajı? Bunun bagajı kaç litreydi?
Kaç litre biliyor musun kardeşim? Ben sana söyleyeyim hemen. 520 litre falan. Bakayım hemen.
Doğru.
Yanlış olmasın lan. Yanlış mı lan?
520 litre de olabilir, 420 de olabilir. Olabilir ama abi. Şimdi baktığın zaman ben sığdım.
520 litreymiş lan. Doğru söylemişim ha.
Bak.
Vallahi ama çok dar kanka ya bence. 520 litreye göre.
Bence dar değil.
Bak şuna bak şuna bak.
Bence dar değil.
Olaya bak. Bak çek Hamza bak. Hop. Görüyor musun bak. Bak. Burayı çekiyorsun. Ama bu gitmedi. Emni- emniyet kemeri var.
Niye gitmez? İkili. İkili.
Emniyet kemeri var. Geri zekalı.
İkili ağırlık. Şimdi baktığınız zaman zaten bagaj kapı ağzında böyle. Şimdi sen de nereye gidiyoruz? Bu arabanın
Altını şey yap. Oğlum buraya aç.
Kanka
yok. Bu şimdi mesela bak bizde mi cahillik var? Aç bakayım.
Açtı bak.
Bak açtı.
Tekte.
Sende var bir şey. Sen açamıyorsun.
Kanka. Onun püf noktasını bilmem lazım.
Sen açamıyorsun. Şimdi salatalık olsa şuraya salatalık koyardım da parmağımı koymak istemiyorum. İç- en iç açıcı nokta gel öne gel.
Deneyeyim mi be? Deneyeyim mi be elimi? Bir daha açacağım bekle dur.
Bak gel. Gel.
Gitme bekle. Bir daha deneyeceğim.
Gel.
Oo. Kanka bir sağa bir sola.
Şuraya tuşlu koymamışlar.
Aga.
Öne çekmeli koymuşlar. Bu kötü bir şey olmuş.
Kanka işte bunları hep fiyattan kısmışlar.
Kolo.
Ya çok ufak tefek şeyler aslında bunlar.
Şimdi
Bunlar koyulmayacak bir şey değil kanka.
abimizin geçen e, Fiat Egea Cross aracını sattık. <laughs> Onun da motoru pisti.
Sonra bu aracı aldık ona.
Bir daha sattık desene.
Sattık. Bir daha sattık. <laughs> Şimdi bu aracın yok. Şimdi çok ufak bir motoru var. Ama öyle bir şey değil.
1.5 mi?
Çok kaçar, az yakar. Hani gerçekten güzel bir araba. Ama çok pis.
Kanka 4 silindir 1499 cc motor hacmi var bu aracın. Yani güçlü bir motor bekliyor bizi.
Evet. Devam edelim.
130 beygir.
Bak ilk baktığım zaman babam dedi ki sizden dedi adam olmaz dedi. Saksı eksik yeşermezsiniz dedi. Şimdi böyle kötü yorumlar alabiliyoruz.
Evet.
Hani takipçilerimizden almak koymuyor. Ama
Bana bir tanesi koydu takipçilerden ya.
ya boş işlerle devam.
Yazmış ya. Dedi ya üçünüzden bir bok olmaz diye. O çok koydu bana. Yani sen neye göre karar veriyorsun bunu mesela?
Ya şimdi ben de
Bizi tanımıyorsun. Ne iş yaptığımızı bilmiyorsun. Ne amaç uğruna bu işe girdiğimizi bilmiyorsun.
ya ben de size şunu söyleyeyim.
Kalkıp diyorsun senden senden bir bok olur mu bir kere? Ben onu söyleyeyim yani. Senden bir bok olur mu bir kere? Onu bu videoyu izle bak sen tamam mı? Ben şu an çok <laughs> yani
Ya senden yok. Olmayacağını zaten ben biliyorum. Hani açık konuşayım. Hani kimse kimseyi birbiriyle tabii ki de kıyaslamasın. Hani bizim ya bak gelen iyi yorumlar zaten
Yani iyi yorumlar da var orada.
iyi yorumlar zaten canımız ciğerimiz onlar.
hani onlardan Allah razı olsun.
Onlar Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Kötü yorum yapabilirsiniz. Yapmakta sıkıntı yok. Ben sadece şundan tarafım. Ben bu zamana kadar bazı şeyleri başarmış, kendi başıma başarmış bir insanım. Ve ben başardığım şeylerle övünen bir insan değilim. Siz bir şeyi başarın. Eğer yapabiliyorsanız övünün veya övünmeyin size kalmış bir şey. Ama hiçbir işten anlamayan insanlar bu yorumu yaptığı için e, bu da bize ister istemez koyuyor yani.
Araba ta- test yapacağız.
Aynen onu ayrı.
Araç içinde çekelim biraz kanka.
Şimdi yani boş verelim o arkadaşları. O arkadaşlar
Hadi bir test sürüşüne çıkalım.
Evet tamam.
fake hesaptan yazan arkadaşlar.
Araba hakkında araba hakkında detaylarınız var mı başka?
Ha- Hadi bir test sürüşüne çıkalım artık ya.
Sezer Bey?
Arabayı bir kullanalım.
Yok şu anlık bir şey yok.
Arabayı bir kullanalım abi hadi.
Yok abi. Dayı biz bak Hamza a- biz yokuz kanka.
Evet. Bakalım.
Nasıl siz yoksunuz?
Pazar günü ben Bodrum'a tatlıyım.
Bir yazsınlar bakalım ne olacak?
Kanka bak zaten gö- ben zaten gömüldüm gömüleceğim kadar daha gömülmek istemiyorum.
Kanka klimayı niye komple kapattın?
Sikerim böyle işi.
Klimayı niye komple kapattın?
Nasıl gömüldün gömülecek kadar?
Soldan tır geliyor, araba geliyor. İki araba bir kamyon bir tır geliyor.
Nasıl gömüldün gömülecek kadar?
Kanka adam yazmış baksana bu üçünden bir bok olmaz diye.
Ya.
Siz niye hala Sofi'deki şeyi kaldırmadınız?
Ben taktım baba.
Hangisini?
Sofi'nin karşı duvarındaki kurban şeyini.
Unut, unutmuşuzdur.
Beyler.
ya.
Dayı devam eder misin? S**tim bila bir daha video falan çekmem.
Kanka nasıl
Niye?
Karnım acıktı.
paylaşacağım bunu Allah aşkına ya.
Ya oğlum siz buna mı takılıyorsunuz? Atın.
Paylaşılmaz. Devam et.
Ne ya paylaşın?
Sen hiç, hiç YouTube'da dik video gördün mü?
Gördüm. Allah bin belam versin gördüm.
Ne çok seviyorsun yalan atmayı ya.
Şu an çekiyor mu?
Çekiyor.
Spor.
Bunları da bunlar
Boş boş durabilirsin boş.
Hamza bir 0 100 yapalım.
Dur.
Evet.
Dur. Tamam sıkıntı yok.
Durdurduk arkadaşlar.
Tamam 0 100 mü yapıyoruz?
Başla kardeşim.
Başla. Bu arada araç spor modda değil normal modda çekiyoruz.
Normal modda şu an değil mi?
Evet. E, Normal modda 12 saniye. Bu spor modda falan değişiklik gösterir tabii ki de bir 8 saniye. Bir de şoförlük de var bu işin içinde. Şimdi şoförlük de var.
Şoförlük de var.
Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Oğlum aynı gaza basıyorsun. Bir dakika aynı gaza basıyorsun kardeşim düz yolda.
Şimdi ben bu arabayı 0.100'e örnek veriyorum 9 saniyede çıkarım.
Neyi çıkartıyorsun Sezer?
Hamza 11 saniyede çıkar.
Hayır, hayır F1 modunda ben de çıkartırım bunu.
F1 modu değil. Bu modda da sıfırdan 100'e 9 saniyede çıkarırım.
E, tamam kardeşim şeye al spor modunu al çıkartalım.
Spor mod değil. Normal senin 12 saniyede yapmış olduğun modu yani kalkışı ben ortalama 9-10 saniyede bitiririm diyor.
E, normal ha. E
İddia ediyorum yani.
Ortalaması zaten 10 saniye.
ya arkadaşlar yorumlara bekliyorum.
Ortalaması da 11 saniye.
Bu arabayı Sezer agalardan 8 saniyede çıkartabilir mi? 9 saniyede. Yani 11 saniyede çıkardım. Daha azını çıkartabileceğini söylüyor. Yapamaz.
Ben yaparım.
Yapamaz.
Ben yaparım.
Size.
Bakın şu süre boyunda, boyunca kullanmadığım hiçbir araç kalmadı. Bir uçak kaldı. Uçak da bulamıyorum. Öyle ama oğlum. Bak bu zamana kadar e, yat kullandım, tekne kullandım. E, tır olsun, kamyon olsun. B sınıfı ehliyetli bütün ne ararsanız kullandım yani. Ve ben bunu da iddia ediyorum yani.
Ya. Aracın
Allah Allah.
Yani
sürüş konforu ve hızlanması gayet güzel.
At arabasından iyi tabii ki. At arabası eşittir Peugeot 3008.
kanka kas, kasislerden geçişi nasıl sence?
Evet, Peugeot uzmanı Sezer Bey.
Evet.
Ee, bu arabanın özelliklerinden kısaca bahseder misiniz?
Kanka herkesin bildiği özellikler var işte. Ortalaması 11 nokta 11 saniye bilmiyorum.
Yani içeriye biraz ses alıyor.
Ses alıyor mu?
Aerodinamik konusunda biraz daha iyi olabilirmiş bence.
Vay lan tabire bak aerodinamik falan.
Biliyor ha.
Vay Gelemir'in gülü.
Kanka yani şu an sürüş esnasında agam,
Kanka ne ya? Agalam. Heh.
Aga.
Sezer'im, kardeşim.
Evet.
Aga bak bunun şeyi çok güzel.
Neyi?
Şeritten çıktığın zaman uyarı veriyor. Böyle bak bak şu anda gidiyor bak.
Allah Allah 2023 model
O normal kanka bir zahmet olsun ya.
Aa bak nasıl atıyor bak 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 görüyor musun? Aynen. Yeni modellerde bu sürüş ee, güzel oluyor ya.
var.
Evet.
Tüm arabalarda var. İçeriye otomat koymuş adam.
Ya kanka o çeri.
Çeri, Çin malı ama dayı bu adam ne yapıyor ben bilmiyorum ama
Biraz hızlan kanka bakayım ses nasıl? Yürü yürü geç. Yani uzun yolda bence güzel bir araç.
ya arabanın e,
Yani camlardan falan alıyor kanka. Biraz daha.
Alıyor mu?
sesi normal.
Ya abi 2023 model bir araca biniyorsun.
O da alsın be. Anasını satayım onu onu da almasa zaten 3 milyon araba.
Abi 2023 model araçta ses olmaması lazım. Motor sesi mesela yüksek. Niye?
Niye?
Sezer niye?
Niye?
Çünkü araç dizel.
Alakası yok.
Neyden?
Dizel arabalarında sessiz dizel araçlar da var. Tabii ki sesli bir motordur dizel araç ama bu e, şey yapısından çok önemli izolasyon.
Peugeot'larda bu sorunlar var biliyorsun. Daha önceki modellerin 3008'lerin vites geçişlerini hissettiriyordu kanka. Mesela bunun 2014'ü 2013'ü aşırı hissettiriyor.
Bunu, bunlar da o problemi çözmüşler ya.
İşte yeni kasalarını çözmüşler.
Çözmüşler. Aynen. Yeni kasalarda çözmüşler diye duydum.
Şanzıman konusunda kendini geliştirdi bayağı ya Peugeot. Yani tek sıkıntı dediğim gibi sadece şu gösterge arkadaşlar. Onun haricinde araçta ufak tefek şeyler var ama bunlar da göz ardı edilecek bir problem değil bence. 2 milyona uygun bir araç yani. O kadar da ömülecek, gö- gömülecek bir araç
Bence hiç uygun bir araç değil.
Ya sen niye gömüp duruyorsun aracı?
değil.
Değil abi.
Ya sen 2 milyon olsa hangi aracı alırsın kanka? Mesela Sportage.
Kia Sportage. O,
Sportage'in de ben sana birçok şeyini sayarım yani kötü.
ondan sonra Tucson, Hyundai Tucson hiçbir şeyini sayamazsın.
Neyini sayamazsın?
Say bakayım bana. Kia Sportage'in kötü özelliğini veya su, bak.
Kardeşim bunlar bunlar ne segment bir araç sence?
Bizim Türkiye piyasasındaki tüm araçlar C segment.
Yo, alakası yok.
Evet. A segment bir araç bulamazsın.
D segment de var.
D segmenti bana söyler misin?
D segment benim bindiğim araç mesela kanka.
Tamam senin araçınla SUV'u karşılaştıramazsın. Senin bindiğin araç otomotiv.
Segment olarak.
Yani senin bindiğin araç binek bir araç. Sen binekle SUV kar- karşılaştıramazsın.
Yani koltuklar rahat.
Allah Allah. 2023 model araba tabii rahat olsun.
Ee, güzel.
Bırak para vermiş 2 milyon lira adam ya.
Yani koltuk ısıtma var. Onun haricinde navigasyon, klima.
Çok saçma. Ha, e Kanka bence 2020
Ama tek sorun elektrikli ee, kol dayama şey olsun, hareket olsun. Elektrikli yapmamışlar.
Kanka 2020 e ha işte.
2023 model bir araca biniyorsun ve koltuğunu hala şu mandalla ileri geri yapıyorsun. Bak şuna bak basıyorsun geri, basıyorsun ileri. Ya burada bir düğme yap buna yani. Bu maliyeti ne kadar bunun? Kaç para fark ediyor? Ya da bunu koy donanımlarına.
Ben vereceğim. Ben, ben vereceğim de.
Ben vereceğim kardeşim ya.
Dön Yeniköy'ün oradan dön.
Kaç para yani bu? Bunu koymak çok mu zor?
Yeniköy.
Oradan dön işte. Buradan daha geniş.
Onun haricinde vites geçişlerinde bir problem yok dedin Hamza.
<coughs>
Şerit takip, hız sabitleyici. Bunlar zaten artık saymaya gerek yok.
Ben 2 milyon liraya bu arabayı almam.
Kadran özellikleri, eee,
Kadran özellikleri güzel.
Allah.
İç aksamını.
sürüş modları, karından kumuna, çukuruna, çamuruna hepsini eklemişler.
Evet. Hepsi var.
Adam kendi arabasını çamur yapmış, kum yapmış. İşte böyle bir araba dayı ben ne anlatayım size. Yani
Eee, direksiyon hassasiyeti gayet güzel.
peki direksiyonda özellik var mı Hamza?
Aynen.
Direksiyonu bence tam dolduramamışlar.
Aynen.
Yani biraz daha ben bir şeyler.
Mesela Ford araçlarında, Ford'un araçlarında bile direksiyonda 3 mod vardır. Hafif, orta, ağır. Bu araçta var mı o?
Bunda yok.
Bunda yok. Bu
Ya işte 2 milyon lira para veriyorsun.
Bunda yok.
Ford Puma'da var.
Ya 2 milyon.
Ford Puma 1,5 milyon lira.
Ya Peugeot ama bence güzel Türkiye'de ya. Yani iyi sattı kanka.
Bak bana de ki, bana de ki Peugeot 508 de elini ayağını öpeyim senin.
Yani güzel sattı. Mesela insan güzel araç.
Aa.
Bak.
Su olarak bana Peugeot deme abi. Su olarak değil.
Kanka sen sedancısın. E, soğucu araçlar arkadaşlar da var araba.
Şunu söylüyorum güzel kardeşim.
Mesela insan su alacağı mesela bana sorsalar mesela su alacağım al, ne alırsın diye sorsalar belki direkt herkesin aklı kanka ilk önce 3008 geliyor.
Kimsenin aklına gelmiyor.
Geliyor.
Bence geliyor kanka.
Bak size
Geliyor.
Yalan yok.
size şöyle bir içerik bak göstereyim.
Anladın mı?
Şimdi Osman abi 1.90 boyunda ortalama değil mi? Uzun boylu bir abimiz. E, kilo da var boyuna göre. Şimdi Osman abi bu arabaya sığamıyor. Ben bunu açık ve net söyleyeyim yani. Çünkü benim sığ ben de sığamadım. Zaten yüksekliğe baksanıza şuna.
Neye sığabilir kanka? Tiguan mı alması lazım bu adamın 2 milyona?
Abi ben sana çok güzel bir şey söyleyeyim mi bak.
Mesela Tiguan'la bunu kıyaslayabilir misin?
Hyundai Tucson alabilirsin.
Kia Sportage alabilirsin. Yani bu araçlar bak Peugeot ile bu araçlar zaten kıyaslayamazsın. <coughs> Su bakımından araç dediğin geniş ve yüksek olması lazım. Bu araba birazcık daha otomotiv gibi bak. Otomobil yani binek
Evet.
Tamam.
araç gibi.
Hangi insanlar o zaman Peugeot 3008'i almalı? Bunu sorayım ben sana.
Ben size çok güzel bir şey söyleyeyim. Örnek veriyorum. Yengeyle kavga ettin. Gittin. Abi yengeden özür dilemen lazım. Artık çiçeğe kanmıyor yengelerimiz, ablalarımız. Şimdi gideceksin bayiye 3008 alacaksın. Yengeme vereceksin. Bak tam yengemlik bir araba ya. Bak gerçekten tam kadın arabası.
Ne yani bayan arabası mı bu?
Bayan arabası abi bak ufak
Aga.
Aga biz
dar yani bitti.
Aga bana sorsan ben Aga bana
biz linci yiyeceğiz ha.
Yo.
sorsan ben bu aracı ne diye alırım biliyor musun? Mesela kendime alırım.
Ne diyor?
Benim istediğim hayalimdeki aracı alırım. Eşime de bunu mesela çocuğuyla binsin diye bunu alırım kanka 3008. Geniş bir araç. Çocuk koltuğu koy, arkaya bagajını istediğini yol tutuş konusunda gayet iyi.
Tamam o zaman ben size şunu sorayım.
Ben olsam eşime alırım.
Kadınların rahatça kullanabileceği bir araç.
Evet.
Bence de kadınların daha çok tercih ettiği bir
A'dan Z'ye
Evet.
araç.
Evet.
Bence de.
Bitti. Konu kapan.
bütün kamera şeyleri var. Konu
Aynen öyle.
Bitti.
kapandı mı?
Bana sorsan
Yani hem spor duruyor. Yani gençlerin de bence tercih ettiği bir araç kanka.
ya bak bundan sonra bir tane pick-up araç çekelim.
Klasik değil.
Ben pick-up'ta Mercedes X'in üstüne tanımam abi.
Var mı Mercedes X?
Bulacağım. Var. Alacağım. Onu da alacağım.
Alır, alırız ya ne olacak?
Onu da alacağım. Sıkıntı yok kanka.
Yakında agalarla Mercedes X'teyiz.
Bak Togg'un bak Togg'daki bak asalete bir baksana bak ya. Bak.
Ya bence Togg buna benzemiş ya
Karşımızdan top geçiyor.
Bak Togg'un asaletini gördün mü?
biraz.
Genişliğini.
Togg'un o çıtalar iniyor ya kanka.
Abi benim benim arabam sıçan gibi kalıyor ya.
Evet arkadaşlar aracımızda bahsetmek istediğimiz başka e, cam tavanımız var. Onun haricinde başka hiçbir şeyimiz yok.
Kanka tam yani şöyle söyleyeyim. Tarık bir dakika.
Takip etmeyi, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bu
E, sizleri çok seviyoruz.
Tarık bir dakika.
Videoyu burada son veriyoruz.
Vermiyoruz. Abi şunu size söyleyeyim.
Ha.
Gerçekten gidin yengeye alın bu arabayı. Bak yengeye alın.